Şahin. Oğlum Şahin. Oğlum.
Çocuğun üstüne ne işiyorsun?
Evet arkadaşlar, herkese videodan da tekrardan merhaba. Ben Onur, bugün yanımda Doğukan, Emre ve Boyka var.
Beni söylemedi.
Şahin'i sayma.
<laughs> Ve Şahin var, tamam seni unuttum kanka, kusura bakma.
Ben gidiyorum.
Bugün ne yapacağız arkadaşlar?
Halatta
Bugün Boyka salınıkken kendimizi ağaca asacağız. Ama böyle ters olarak. Asacağız ve ondan sonra kurtulmaya çalışacağız.
kurtulmaya çalışacağız.
Buradaki kurbanlarımız, Şahin'i kaldıramayacağız büyük ihtimalle. Şahin'i deneyelim isterseniz ama zaten birisi kalmak zorunda çünkü yani <laughs> kendi kendimizi bağlayamayız. Birimiz bağlanmayacak, diğer 3 kişi bağlanacak. Bakalım kaç saniyede kurtulabileceğiz, hep birlikte göreceğiz. İlk önce kimi bağlayalım?
İlk önce Doğukan'ı.
Doğukan'ı.
Doğukan'ı bağlayalım, tamam. İlk önce bence bir Şahin'i bağlamayı deneyelim.
Niye hedef ben miyim ya?
Evet arkadaşlar, videoya geçmeden önce bu tarz videoların devamı için videoyu aşağıdan beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum.
Bir dakika kardeşim, oylama yapalım, ben hemen bağlanmam. Ben Doğukan diyorum.
Seni bir deneyelim, sen işin zor kısmısın.
Kanka deneme ya vallahi.
Aynen.
Boş, en son ben en son.
İlk önce Şahin bence.
Yok yok, en son ben.
Şahin. Olay kafanda.
Ya da ilk önce Boyka'yı mı bağlasak? <laughs> Boyka seni bağlayalım mı?
Boyka.
Boyka seni bağlayalım mı ilk önce? Hı?
Ha.
Boyka'yı özlediniz mi arkadaşlar?
Şuna.
Hı? Bu şerefsizler bana bir kışkırtma yaptı.
Baksana.
Boyka öldü dediler.
Ama ölmedi.
Dediler ki Boyka kral öldü. Şimdi aslında... Şahin ne yapıyorsun oğlum? Boyka buraya gel, buraya gel. Geç, koş koş koş. Koş yukarı, koş, atla.
Hop.
Atla. Heh. Dediler ki Boyka kral öldü. Şimdi de yazsınlar Boyka geri döndü. Değil mi Boyka? Arkadaşlar şimdi nereye asacağımızı göstereyim. Şu Şahin'in erik yediği ağaç var ya. Buraya asacağız birbirimizi. Oğlum üçümüz nasıl sığacağız buraya?
Kanka yan yana.
Kanka ilk Emre'yi bağlayalım, Doğukan'ı bağlayalım.
Boyka gel buraya. Buraya gel. Evet arkadaşlar, o zaman hiç vakit kaybetmeden videomuza geçelim değil mi Boyka? Değil mi? Şahin gel.
Oğlum harbi gidiyor lan. Oğlum gözüm tutuyor lan.
Kaldır. Tam bırak.
Yavaş yavaş.
Nasıl yapacağız şimdi? Dur ben tutacağım.
Lan ayağım acıyor ayağım.
Sen gel buraya. Tamam tut.
Oğlum.
Doğukan ver bana. Hayır gel buraya.
Lan ayağım acıyor ayağım.
<laughs> Gel buraya.
Ayağım acıyor.
Çok mu acıyor?
Keser keser ayağım keser.
Çok mu acıyor? Dur dur dur.
Evet. Nasıl bağlamak? Ayağım acıyor.
İpi bırak.
Ayağım kopacak oğlum.
İndir indir. Bırak. İndir indir.
Lan ayağım çok acıyor. Vallahi ayağım kopacak.
Tamam tamam, dayanacağım, bir şey olmaz. Acımaz.
Aa vallahi kopuyor ayağım.
Yerden tutarsın, yerden ellerinden.
Ayağım kopuyor ayağım.
Ya.
Lan.
Ayağım kopuyor.
Lan çok acıyor.
Kanka ellerinden tutarsın yerden.
Beni bırak. Ya, elleriyle yere tutun, yere tutun.
Oğlum nasıl tutuyor?
Aa, bırak.
Lan. Eline tutun.
Oğlum.
Şey yap.
Bak ya buraya gel, ayağım gitti ayağım.
Ayağım.
Dur oğlum dur.
Oğlum sırtını şöyle koy o zaman rahat et.
Dur.
Çabuk çabuk.
Gözüm.
Bırak beni. Beni tut.
Lan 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 ne yapıyorsun? Dur dur dur.
Dur dur.
Fazla şey yapma Emre.
Şey yapma fazla.
Kanka o güvenmiyor. Bak gidiyor. Ben gördüm.
Bak. <laughs>
Ben görmüyorum. Getir abi sandalyeyi.
Ben bağlayayım dur. Bırak.
Bakalım Doğukan.
Al.
Bakalım kaç saniye dayanabilecek.
Tutuyorum ben, tutuyorum, bırak.
Süreyi başlatalım mı? Neyse biraz daha bekleyelim, hemen başlatmayalım.
Bekle şimdi. Ama kanka biraz daha çekelim ya.
Tamam tamam tamam, yeter yeter.
Tamam bırak.
Kim ayak kaldır az.
He?
Az kaldır beni. Oğlum çok sıkıntı lan.
Süreyi başlatalım mı yavaştan?
Başla.
Beni nereye bağlayacaksınız?
Dur ben bağlayacağım. Çık bakayım.
Getir ellerini arka doğru. Arkadan değil önden yap şöyle.
Önden mi?
Tamam, beni de buna bağlarsın o zaman.
Geldim ha bak.
Sen şunu tutsana.
Sen de okunu yukarı doğru kaldır da ayaklar acımasın.
Olacaklardan habersiz ikisi de bekliyor. Beni de bağlayacaklarını zannediyorlar ama beni bağlamayacaklar. <laughs> Birazdan kışkırtmaya başlayacağız. İkisinin de haberi yok. Beni de bağlayacaklarını zannediyorlar ama <laughs> kışkırtma olduğunu söyleyeceğiz birazdan. Şimdi beni mi bağlıyorsun?
Evet.
Kanka beni bağlayamazsın ki ama.
O zaman seni bağlamayacağım.
Nasıl bağla?
Aa, aa! Ah! Al bunu al al.
Tamam bağlayacağım bağlayacağım.
Şey yap şey.
<laughs> Boyka hayır hayır.
Sandalye yap, sandalye yap.
Dur.
<laughs>
Şş, köpeği alın köpeği.
Boyka. Boyka kim oğlum o? Tut askı yap oğlum. <laughs> Boyka hadi oğlum. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Isır oğlum onu.
Şahin tişörtü gitti.
Isır oğlum onu.
Oğlum tişörtüm değil ki.
Hayır hayır hayır. Isırdı. Hayır Boyka. Hayır gel buraya. Tamam.
Şahin tişörtü gitti.
Boyka hayır. Boyka buraya gel. Boyka gel bak buraya.
Yok yok.
Gel bak burada ne var?
Dur dur.
Burada ne var Boyka? Burada ne var? O zaman kışkırtma başlasın.
Ne kışkırtması lan? Şş. Bana bak bana oğlum, çocuğu çözün.
<laughs> Boyka bu ne oğlum? Bu ne oğlum?
Şş, yapma yapma, çocuğu çöz.
<laughs> Çözmek falan yok kanka.
Ayaklarım vardı ama.
İntikam. Gel. Boyka bu ne? Boyka hadi oğlum.
Oğlum çocuğu çözün. Şş. Bırak oğlum çocuğu sür.
Hayır Boyka hayır. Isırma ısırma lan.
Şş, bırak bırak.
Isırma Boyka. Hayır.
Çocuğu bırak.
Tamam tamam kanka tamam.
Onur çöz.
Dur Boyka.
Şahin çözün şunu.
Boyka dur. Hayır. Hayır Boyka.
Ayaklarım vardı, kaldır kaldır, ayaklarım vardı.
Hayır dur. Dur.
Isır oğlum, ısır ısır.
Oğlum ayaklarım vardı çok kötü.
Gel buraya.
Onur.
Boyka. Boyka.
Benim oğlum, benim oğlum, benim.
Boyka. Gel.
Boyka. Oğlum.
Ayaklarım çok ağrıdı kanka, çabuk çabuk.
Oğlum. Oğlum.
Burada da bir kurbanımız var. Biraz da sana kışkırtma yapalım mı?
Ayağım ayağım.
Ya yok yok.
İşiyorum ben buna.
Şş, yapma yapma Şahin.
Şahin ne yapıyorsun oğlum?
Oğlum.
Oğlum manyak mısın?
Şahin. Oğlum.
Çocuğun üstüne ne işiyorsun?
Şahin ne yaptın oğlum?
Şahin s**tim belanı senin.
Lan manyak mısın oğlum? Çocuk misafir. Oğlum çocuk misafir.
Seni s**tim oğlum.
Şş, beni çözün oğlum, bunun şakası yok ya. Şş, çözün çözün.
Oğlum Şahin niye öyle bir şey yaptın?
Yaladım mı? Yala.
Koptu lan.
Ya Şahin oğlum çocuk misafir ya. Çöz beni.
Yapacak şey.
Şş, onu çöz.
Bana ne oğlum? İntikam. Siz istediniz bunu.
Ayaklarım ağrıdı.
Emre.
Tasma mı bağlayacağız?
<laughs> Neyse ne yapalım başka? İşte devam edebiliriz.
Çok ağırdı kanka ayaklarım amına.
Biraz daha.
Bence yeter bu kadar ya. Yeter bence, intikamımızı aldık.
Oğlum biraz daha geldi işesem. Boyka gel.
Nasıl indireceğiz?
Boyka.
Yapma.
Ah, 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 Boyka.
Gel Emre seni çözeyim bari de.
Oğlum yapma yapma. Yapma ya.
Tamam dur Emre'yi çözelim Emre'yi çözelim.
Oğlum gidin lan.
Oğlum beni çöz beni.
Oğlum. Lan oğlum bıraksana. Şahin. Yürü lan. Şunu çöz. Bu çöz çöz. Tut. Çözmeyeceğim. Çözmeyeceğim. Ha, boyka gel buraya. Oğlum bırakın lan. Oğlum dur dur.
Onur cüzdan cüzdan.
Aha cüzdan bulduk.
Dur lan dur dur ver onu. Çöz. Lan git.
Dur oğlum dur, tamam Doğukan'ı çözelim ya.
Tamam Doğukan çözelim.
Yürü lan.
Doğukan'ı çözelim, Doğukan'ı zorlandı. Doğukan'ı çözelim.
Uf. Uf.
Ayağım.
Oo,
Ayağım öyle bir ağrımış ki.
Mosmor olmuş lan.
Oğlum.
Siz çözün kanka, kamerayı alıyorum ben.
Oğlum manyak mısınız? Çocuğa yaptığınız işe bak ya.
Çöz kanka. Kanka kurban sen gittin. Normalde asıl kurban Emre'ydi.
Mosmor olmuş.
Oğlum manyak mısınız? Çocuğa ne yaptınız ya?
Arkadaşlar asıl kurban Emre'ydi normalde. Ama Emre'yi kaldıramadık. Kaldırsak bile ağır olduğu için ayağı çok acıdı. Emre'yi de bağladık ama çok bir şey yapamadık Emre'ye. Doğukan'a yaptık.
Oğlum kafamı ağaca vurdum ya.
Doğukan günah keçisi oldu bu videoda. Yapacak bir şey yok. Kanka. <laughs>
İkli üstünü işledi ya.
Bakın tut oğlum.
Ya bok gibi kokuyor ya.
Ne kokuyor?
Kanka doğal silik bir şey olmaz ondan.
Şuna bak ya.
Doğal silik ya, bir şey olmaz.
Yine ya.
Kanka günah keçisi sen oldun. Normalde sen olmayacaktın. Normalde Emre yapacaktık onu. Emre iyi yırttın ha.
Manyak mısınız oğlum? Çocuklar ne şey yapıyorsunuz? Misafir dedim ben size.
Yapacak bir şey yok kanka.
Çıkar şu üstünü. Ben de her tarafımı vurdum ya.
Emre'nin hıncını Doğukan'dan aldık.
Bunu korktum.
Oğlum bir şey söyleyeyim mi? Bu kışkırtmaların ardı arkası kesilmeyecek.
Nasıl kesilmeyecek?
Bence bir barış imzalayalım.
Gelmiyorum oğlum ben.
Yoksa olaylar çok daha kötüye gidecek.
Baksana.
Ne diyorsunuz? Barış imzalayalım mı?
Lan yürü git bir de Barış diyor ya.
Tamam. Yani Sabri abi.
Yani hedef ben miyim Tayfun? Mümkünse bundan sonra görüşmek değiştiririm.
Güzel bir kışkırtma oldu arkadaşlar. Video hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Şerefsizler haddini ödeyecek. Elini çek.
İntikamımızı aldık. 10.000 like gelirse
Şahin'e.
10.000 like gelirse, bundan önceki videoya 10.000 like gelirse kışkırtma yapacağım. İntikamımı alacağım demiştim.
Arkadaşlar kokuyor mu? <laughs>
İntikamı aldık. Eğer bu videoya 10.000 like gelirse Şahin'e kışkırtma yapacağım.
Gelmez.
Şahin'e çok kötü kışkırtma yapacağım.
Gelmez gelmez.
Gelmesin.
Değil.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Senin kaçırmasına
Beğeni gelmesine gerek yok.
10.000 like.
Geçen videoya 10.000 like gelsin dedim.
bir dakika. Bir dakika.
15.000 like geldi arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum.
Şahin kaçamayacak bundan bir kez. İmkanı yok, kaçamayacak.
Yani kanka isterlerse bir like bile olmasın. Senin canını yakacağım yani.
Şahin kaçarın yok.
Yapacak bir şey yok.
Size bir şey diyeyim mi? Beni daha çok seviyorlar, o yüzden like atmazlar.
Atarlar atarlar.
Hadi
Görürüz.
Arkadaşlar.
iddiasına girelim gene. Hadi.
Tamam.
Neyine?
10.000 like gelirse Şahin'e. Şahin'i uçurumdan aşağı atıyoruz. Veya
Kesin atarsın.
Ben denize atacaklar. Hadi denize gireceğim.
Benim kışkırtmamı buna yapıyoruz o zaman.
Tamam.
ben aklımdaki şeyi söylemiyorum şu anda.
Oğlum havalar da ısınmadı, ne denizi?
Sıkıntı yok.
Aklımdaki şeyi söylemiyorum.
Aklıma o geldi. Deniz.
Sürpriz arkadaşlar. Sürpriz. Sürpriz madafaka. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve hoşça kalın.